Ee, bu arada size anlatmadığımız bir şey daha var. O en bombası. Ne? Ne varmış? ah hoppala. Aa, ne var be? Ee, siz çeyiz götürmeye gittiniz. Ne olabilir ki başka? Ha? Sanıyorum bunu 18 bin yıl falan düşünseniz asla tahmin edemezsiniz. Ne? Ne? Onur'un dayısıyla. Hı. Annem. Önceden tanışmışlar. Ne? Aa, Nerede? Nasıl? Hı. Kuyumcuda tanıştık. O kadar tesadüf ki Lale hediye seçiyormuş. Dayısı benden de yardım istedi. Akıl verdim falan. İşte bir şey seçti. Ne oldu peki Lale ablama? Ay merak ettiğin şeye bak canım. Aa, yani burada çok daha büyük bir şey var. Sen şimdi böyle koskoca şehirde git o kuyumcuda onunla karşılaş. Değil mi anneciğim? Allah aşkına dünya dönüyor yuvarlak Hı. ve küçük. Evet anneciğim, o dünya ne de hesabı etrafında tabii. <laughs> ne seçtiniz peki anne? Güzel bir küpesi takımı aldı. Yani çok şık, beğeneceğini sanıyorum. Değerlidir de zaten. Bir bağlı değerini bilmem ama güzeldi yani. Evet. Yalnız Onur, daha önceden tanışmış olmalarına değil de... Dayısının annemden fikir almasına çok şaşırdı. Bak jiklet çiğner gibi ilgi yapma. Adam gibi konuşur kızım. Şöyle, şimdi normalde dayısı hiç kimseden fikir alan bir adam değilmiş. Yani kendi fikirlerine zaten önem veriyormuş. Kendi parası alışverişini falan yapıyormuş bu adam. Şimdi annemden fikir alınca böyle. Ee, Onur dedi ki, acaba dedi, annenden hoşlanmış olabilir mi? <laughs> Etkilendiği için fikir Aa, alışverişi yapmış. Anne <gülüyor> hayırdır? <gülüyor> Aa, <size> ne ne yapıyorsunuz <laughs> siz? Allah aşkına bir gülmeye gelmiyorsunuz ya. Yok yok daha fazla şeyler var. Sen bir anlatsana Lale'cim bu adam nasıl? Ha böyle yakışıklı mı? Karizma... Sen! Hadi! <laughs> kış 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 Hadi! Kış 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 kış! Kış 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 mevzu bitecek. Ben oraya gelene kadar mevzu bitecek.